Selam takipçilerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar A yüz bire gittim. Alışveriş ettim. Şimdi eve gidiyorum. Biraz oturayım dinleyeyim dedim. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam teyze. İşte ne yapayım, yoruldum, biraz oturayım dedim arkadaşlar. Bunlar bizim buranın tokileri. Durakta geldim, azıcık oturuyorum. Şu arka tarafta benim evim. <laughs> Öyle yani. Ay yoruldum ya. Alışveriş yapmak da çok zormuş. Ay. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kedim evde. Kedim evde beni bekliyor. Canı çok sıkılmıştır şimdi. Hava bulutlu arkadaşlar. Yağmur yağacak gibi gözüküyor. Neyse kalkayım. Ömür bitiyor, iş bitmiyor arkadaşlar. Vallahi ömür bitiyor. Bizim buralar böyle arkadaşlar işte. iki bin yirmi iki de geçtim. Neyse kalkayım. Biraz yürüyeyim. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ay terlikle çıkmışım yola. <laughs> Terliklerim de güzel ama. <laughs> Yakın ya, A yüz bir yakın. Evde her şey bitiyor arkadaşlar. Ne yapacaksın? Almak zorundayız. Yemeden olunmuyor. Ne yapalım? Kalkayım şimdi. Çantamı alayım. <clears throat> Yola devam. Çantaları alayım. Ey, ikisini nasıl taşıyacağım ben bunların? Neyle tutacağız, alacağız. Gidelim arkadaşlar eve. Bizim buralar böyle. Çok güzel.
Yağmur yağmadan eve gideyim arkadaşlar. Bu da böyle durmuş arabayı. Bizim burada da market var ama A yüz bir daha iyi oluyor. Hem uygun oluyor. Marketlerde pahalı. Şuradan geçeyim arkadaşlar. Buralar böyle. Ben üçüncü kattayım arkadaşlar. Ay. Çimenler de büyümüş. iki bin yirmi iki arkadaşlar bizim Toki. Amcayla teyze de oturuyor şurada. <laughs> Ay. Yoruldum. Bir elimde telefonu tutuyorum, bir elimde çantaları. <clears throat> Burası bizim G K yedi. Ay. Yoruldum. Kapıyı açalım. Ay. Ay, azıcık koyayım şöyle. Ay. Şifremiz. Şifreye gireceğim. Kapımız açıldı. Çantalar al. Oh. Nasıl açacağız şimdi? Ay, geri koyalım. Kapıyı açalım. Çantaları alalım. Ay, ucunu bulamadım. Asansöre bastık. <laughs> Ben de bu. Ay, yoruldum. Ay. Ay. Selam. Merhaba.
Ay. Ay. Yoruldum arkadaşlar. Vallahi yoruldum. <laughs> Şimdi çıkalım arkadaşlar. Çantayı alalım. Ay geldik. Ay. Ay çok yoruldum. Ay. Anahtarımı bulayım. Ay. Ay. Yorulduk. Kirliyi şuraya koyalım. Kirli kaçmasın. Hayır kirli, öbür tarafa git. Git kirli. Git, hayır çıkamazsın. Git, git. Git kızım git. Hadi. Çantaları alalım. Ben sana mama aldım. Hayır, hayır, hayır. Çıkamazsın. Dışarı kaçacaksın değil mi? Ay. Beni çok mu özledin? Kirlim, anahtarı alalım. Hırsız girer. Aa, sen ne yapıyorsun? Ay kepenek diyorum ben. Kirli. Canım benim. Özledin mi beni? Ay. Ay. Ne yapıyorsun? Çantaya mı bakıyorsun? Sana mı? Sana mama almadım. Geçen aldım ya sana. Evet. Ay. Ay, çok yoruldum arkadaşlar. Şu çayı koyayım. Bir kendime geleyim. Ay. Aha. Ay. E, çantamı bırakalım. Ay benim kızım o benim. Benim kızım beni özlemiş mi? Çantama mı bakıyorsun sen benim? Bak bir şey yok ki çantamda. Bir şey yok ki kızcağızım. Bir şey yok. Mama aldım ya ben sana. Mama aldım ya ben sana kızım. Hadi tamam. Tamam aldım, mama verdim ya ben sana, aldım ya. Yarın çarşıdan sana şampuan alacağım. Tamam mı canım benim? Şimdi şöyle direlim. Ne aldık? Onlara bakalım. Gözüküyordur inşallah. Efendim? Ne? Aa, buraya mı atladın sen? Ay bunlar da yok ki senin bir şeyin. Yok kokucum benim. Hadi in aşağıya. Burada bir şey yok sana. Ee, şunu alalım şuradan. Şunu aşağıya koyalım arkadaşlar. Ee, Petit bisküvi aldım. Bu ne? Fıstık cipsi aldım.
Gene bisküvi de aldım. Ekmek. İki tane ekmek aldım arkadaşlar. Hayat çok pahalı. Gerçekten her şey pahalı. Kendime tam buğday ekmeği aldım arkadaşlar. Gözüküyor mu burada anne? Gözüküyordur herhalde. Tam buğday ekmeği aldım. Maya aldım. Hamur yapmak için. Limon aldım arkadaşlar. Lazım. Bir de şu bardaklar aldım. Çok hoşuma gitti. Kahve içmeye. Bunları aldım. Şöyle koyalım. Dört tane aldım bunları. Çok güzel, hoşuma gittiler. Şuraya koyalım. Lebne peyniri aldım. Bu ne? Battacı mini dilimli salam aldım. Yağ sökücü aldım arkadaşlar. Bir daha bir öbür poşeti daha. Bu aldıklarım tam bin lira tuttu arkadaşlar. Hamburger ekmeği aldım arkadaşlar. Bu akşam hamburger yapak. Başka ne var? Meyve suyu aldım arkadaşlar kendime göre kayısı. Süt aldım. Efendim? Yine bisküvi aldım. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Sanki evde dolma yokmuş gibi sarma dolması aldım. Bu kadar fiyatlı olduğunu bilseydim almazdım. Aa kızım in aşağıya. İn. Oraya çıkma, orada sana göre bir şey yok. Neyse almış bulunduk bir kere. Kabartma tozu aldım arkadaşlar. Yine bir tane daha salam almışım. Böyle pili, piliç acılı kebap aldım arkadaşlar. İki tane de fincanlık çay aldım. Bir de şey çay aldım. Bir tane de tost yaparız diye yağ aldım.
Ay bir tane de kendime limon. Yani daha ne katılıyordu buna ya? Böyle nane gibi bir şeyler su, şey yapmak için aldım bunu. Keşke bunu da alsaydım. Bunu çok aradım ben arkadaşlar, ilk defa bulabildim. Yeter bana. Bitti. Bu kadar acı. Aha bunlar arkadaşlar tam bin lira tuttu. Hiç de bir şey yok arkadaşlar yanında. Ha yani sadece bu kadar bak. Sadece bunlar. Yani ucuz hiçbir şey kalmamış. Kıcım. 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 Aşkım de bakayım. Aşkım de. Oo, sen oynamak istiyorsun değil mi? O yerim ben seni, yerim ben seni. Yerim kızım ben seni. Yerim, yerim, yerim. Yerim. Oo. Oo. Neyse sen oyna. Ben gideyim üzerimi çıkartayım. Evet tamam mı? Ha, hadi gel yanıma, takıl bana, hayatını yaşa gel. Kızım benim, kızım biricik benim. Yerin şeyin, bu mamanı yiyor musun burada? Ha, buna da yatak yaptım buraya. <laughs> Güzel de yatak. Yat kızım yatağına. Hadi yat kızım yatağına. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapayım? Yemin ediyorum iş bitiyor, hayat bitmiyor. İş